Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videomdan benim adım Süreyya. Kanalıma hoş geldiniz. İlk defa gelenler için. Bugün gene sizinle bir okul günü vlogu çekiyorum. Biraz sesim boğuk geliyor olabilir çünkü bir saat önce uyandım. Daha toplayamadı sesim. Şimdi hazırlandım. Gördüğünüz üzere şey diyor musunuz? Yok, ben bir şey göremiyorum. Bir şey göremiyorum Leyla. Neyse işte hazırlandım. Gömlek, içinde atlet, işte altında tayt var. Öyle. Şimdi çıkacağım arkadaşlar. Saat 1'de dersim. Şu an 11.30. 1,5 saat yol ayırdım. Ne olur ne olmaz diye hep böyle yapıyorum. Neyse. Şimdi çıkıyoruz. Sonra gene görüşürüz. Evet arkadaşlar, okula yürüyoruz şimdi.
Gelen soğuk hava dalgası.
İrem'le otobüste karşılaştık. İlk defa.
Şok olduk. Buraya güzel bir şey koyacaksın değil mi?
Evet.
Diye şaşıran bir şey.
Nasıl yani? Aa, wow!
Nasıl ya?
Dersimiz başlaması 5 dakika var.
Biz yeni geldik.
Evet, biz yeni indik otobüsten, yürüyoruz şimdi.
Asosyal hep en son gelir. Yola sim döktürdüm o yüzden.
Aynen öyle. <laughs> Kırmızı halı var.
Bakın.
Hacı. <laughs> Arkadaşlar derste oyun oynuyorlar.
Ya Hacı. Arkadaşlar Süreyya bugün bize ne anlatıyor?
Yarısı da cam şişe gibi olacak, tamam mı? Cam şişenin altında da böyle şey olacak. Bana bak. Cam şişenin altında da şey olacak.
Mal ya.
Ölen fare olacak. Öyle yani. Ölen fare mi olacak? Neden? Ya bazı şeylerin içinden öyle fareler çıkıyormuş ya.
Sınıf. Böyle dersiniz. Süreyya konuşuyor. Fikrini anlatıyor.
Bak göster beni. Göster.
Of ne kadar da güzel.
Çek. Çek abla.
Böyle arkadaşlar bakın.
Nasıl falan
Küstüm. Ay.
Hoca biraz bizi kovdu arkadaşlar. <laughs>
Hayır. Yürü.
Dedi ki gidin dedi. Çünkü kavga etti. Yani kızı biraz konuşanlar için. Öyle. Biz de şimdi yemek yiyoruz. Okulumuzun bahçesinin güzelleri. Ve okulumuzun bahçesi.
Kes çeneni kes kes kes.
Burada kantin var.
Bakayım.
Kantin değil o J blok.
Dudaklara bak. <laughs> Hop.
YOKO.
YOKO.
Abone, subscribe.
Falan falan
Follow, Instagram, the Süreyya.
YouTube speak Japan.
Hey, hey, hey man, hey man, you know, my uncle is YouTuber.
Arkadaşlar.
Yes, I am man.
Şimdi arkadaşlar sahile gidiyoruz. Zeytinburnu sahile.
Çekme bizi, bunu beğenmezler.
Ama Allah.
Evet, mülteci kampına hoş geldiniz arkadaşlar.
Buraya bum bum.
<laughs>
Özbekistanlı konuşuyorsunuz.
Kediye bakın, atlama arifesinde şu anda. Arkadaşlar burası dolu kedi, her yerde kedi var. Bakın orada da gidiyor kedi, şurada da var. Her yerde kedi var. Ve bir sürü şey var. Titanik var. Evet, modum. Şunların arasından bu benim modum. Çok sinirli. Çok sinirli. Hacı de şimdi şey pozu veriyor. Neydi?
Kuzey Tekinoğlu.
Evet, onun pozunu verdi şimdi. Kediye bakın ne kadar tatlı uyuyor. Dedim, kalktı. Var şu anda.
Oha lan. Oha.
Şuraya bakın.
Çok iyi lan. Ne kadar kötü yapmış ya.
Çöp hep.
Bunun çok güzel olabilir oldu.
Çöp bir tane daha var. Burası da balçık dolu.
Şuradan bir açılış.
İçine girelim bakalım ne olacak. Üstümüze yıkılacak resmen. Bakın arkadaşlar.
Burnunuzu kapatın. Gel. Kanka küllere falan yine de basmayın da. Ay.
Tam çiçeklere bakın. Bir de benim çiçeğime. <laughs> Arkadaşlar şimdi eve gitme zamanı.
Az önce köpekleri ıslaklarını
Sultan. Burada da iki köylü geliyor arkada.
Hiç gerek yok.
Öyle. Arkadaşlar ben şimdi eve geldim. Üstüm başımda değişmedim gördüğünüz üzere. Çünkü şimdi geldim. Çok yoruldum. Yol beni çok yoruyor gerçekten. Otobüs, kalabalık, sıcak yani. Yoruyor arkadaşlar insan. Yani oruç bir de yarın <sighs> oruca başlıyoruz. Yarın cuma ve gece kalkacağız. Böyle arkadaşlar. İşte yapacak bir şey yok ama oruç tutacağız. Ben üstüm başımı değişeyim. Belki sonra yine görüşürüz. Yoksa direkt kapanış yaparım. Bilmiyorum. Şimdilik bay bay diyorum. Evet arkadaşlar, ben şimdi biraz ödevlere giriştim. Çünkü bu hafta vize haftam. Biraz yoğun. O yüzden böyle. Bu videoyu da burada kapatmak istiyorum. Zaten saat kaç oldu ya? 8 falan. Aynen 8 oldu. Yemek yedik biz. Çay içtik işte. Şimdi ödevlerimi yapıyorum. Büyük ihtimal 2 saat bunlarla uğraşacağım. Sonra yatarım yani. Bu videonun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoma kadar görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.